Fahrettin Paşa'dan kalan, yani benim ailede gördüğüm binlerce diyebileceğim cam negatif vardı. Onların seçme 300 kadarı İrsika'ya bağışlandı o zamanlar.
Ha, güzel. Aa, evet şey vardı, Ekmelettin Bey zamanı değil mi?
Evet, Ekmelettin Bey zamanı, onun fotoğrafı da var. O
Şu kutuyu da bir gösterebilir miyiz?
tabii ki, tabii ki. Şu diğer fotoğrafı aradım, ben de bulamadım şimdi.
Olsun. O öyle bazen öyledir, bir çıkmaz karşımıza. Bak Feridun Kandemir, Yahya Kemal. Hepsini bir arada. Ha şey, aileyle birlikte 300 kadar cam negatif, İrsika'ya bağışlanma merasimi.
Evet.
Selim Türkkan, Orhan Türkkan, Nihat Çetin, Uğur Derman. Ay, Uğur Hoca'ya buradan selam gönderelim.
Evet.
Çiçek Hanım'la. Seyrediyor mudur? Yatmış mıdır? Aa, Uğur Hoca bir şey yazmıştı size. Nerede o?
Ya beni utandırıyorsun.
Lütfen. Allah aşkına.
Yani ya ben hani çok, benim için çok kıymetli bir şey. Yani ya bu işin ortaya koymuş olmak kadar gönendirdi Uğur Hoca.
Bence de. Çok güzel.
Bir sabah Uğur Hoca'nın telefonuyla uyandım diyebilirim. Ve merhaba hocam dedim. Karşılığındaki cümle şuydu. Bulmam lazım onu. Pardon.
İyi yazışmışsınız ama. Uzun uzun yazışmışsınız demek. Ne diyor?
Bulamadım desem.
Öyle bir
Bir gaza ezberimde kaldığı kadarıyla söyleyeyim. İbnül Emin'e aitmiş bu mısra.
İbnül Emin'in, evet.
Bir gaza ettin ki hoşnut eyledim peygamberi.
Çok güzel.
Ben uçtum, utandım, mutlu oldum.
Hı hı.
Yani birçok karma karışık duygular içerisinde dedim hocam bunu şifayı kabul etmem.
Ha, <laughs> ben de olsam kabul etmem. Hocam hemen bunu bana lütfen yazar mısınız?
Bunu dedim yazılı isterim. O da çık gel o zaman dedi.
Ha. Ay, yazdı.
İşte çıktım gittim yazdım. Yani yazılı olarak aldım.
Ne güzel. O burada değil mi?
Yani benim için
Ha, bir gaza ettin ki hoşnut eyledin peygamberi.
bu dünyada öbür dünyada en güzel armağanlardan biridir. Bu da işte dediğim gibi 300 kadar cam negatif, İrsika'da Atatürk kitaplığında bir kalabalık bir evrak var ama orada çok yani cam negatif yok.
Eskiden böyle miymiş? Böyle mi yapılıyor?
Evet.
Nedir? Nasıl oluyormuş bu böyle?
Bu Cama alınıyor işte o şey, bu bir kimyasal bir şey yine.
Sonra bu çoğaltılabiliyor öyle mi?
İşte burada agrandizör o zamanki alet.
Ha büyütüyor.
Bunu siz şeyle bir ışık düzeneğiyle istediğiniz boyutta büyüterek küçülterek basabiliyorsunuz.
Hı.
Ya banyo, sonra o baskı işte banyo ediliyor.
Peki bu bayağı Fahrettin Paşa'mızın zamanından mı kalıyor?
Tabii.
Yani bu paşamızın bayağı kullandığı bir şey kendi el...
Kendi el yazısı işte. Şey diyor.
Ay çok güzel. Ne diyor?
Supiye, yani eşinin ismi Supiye, ben ve çocuklarım. Yani onların fotoğraflarının olduğu kutu yani.
Aa, bakayım.
Kendi el yazısı.
Bak şu az önce söylediği bu. Hepsinin ya el yazıları mı güzel yoksa bu hoşumuza mı gidiyormuş acaba? Ne bileyim hat levhası gibi duruyor ya hepsi.
Yani şöyle o kuşak müthiş bir kuşak.
<laughs> Hı.
Yani Osmanlı'nın o son dönem yani Mülkiye, Harbiye, Mühendishane mektepleri, ilk kurulan o batılı mekteplerde yetişen bu çocuklar işte aslında Cumhuriyet'in de kurucuları bunlar. Yani o mekteplerin yetiştirdiği çocuklar. Yani Ömer Fahrettin özelinde konuşacak olursak, yani Fahrettin Paşa özelinde konuşacak olursak, gençlik yıllarında yurt dışına gitmediğini biliyoruz. Yani Makedonya'ya falan bir takım şey, o zamanki Osmanlı coğrafyasına gidiyor. Ama bu çocuk Harbiye'yi bitirdiğinde 4 dil biliyor.
Hmm.
Yani bir Fransızla rahatlıkla konuşacak, yazışacak Fransızcası var, Almancası var, İngilizcesi var, Arapçası var.
Hı hı.
Sonra az buçuk işimi görecek kadar diyor, Farsça öğrendim diyor. Yani muhtemelen işte
Ya bunların IQ'ları da yüksek herhalde bu neslin. Enteresan yani.
ama işte bu
Çok büyük zorluklar içerisinde hem kendini de yetiştirmiş ama yani ne kadar özel insanlar.
ve Sıbyan Mektebi'nden aslında göstermedik ama Sıbyan Mektebi'nden
Aa gösterelim gösterelim.
Harbiye mezuniyetine kadar bütün eğitim hayatı boyunca sınıfının birincisi.
Ya en azından bir tanesini göstermiş olalım. Yani böyle kahraman olunuyor. Tabii ki kahramanlık bir yürektir, cesarettir. Ama onun ötesinde de kendini daha ileri bir noktaya taşımak adına bu insanlar her şeyi yapmış. Yani vazgeçmem <laughs> dediği eğitim hayatında da yani bundan da vazgeçmiyor. Bak ne güzel bir şey.
Bu ortaokul
Evet.
diploması.
Şu ortaokul diploması. Bunlar orijinal belge değil mi?
Bunlar orijinal, evet.
Ay korkuyorum. Evet.
Bu da öyle.
Bir şey olmaz. Şöyle vereyim. Buyurunuz efendim.
Şöyle göstermiş olalım. Allah rahmet eylesin. Yani böyle özel bir hatırayı, yani böyle özel bir insanı gönüllerde yad etme şansımız oldu.
Ama oğulları da yani Selim Paşa, Orhan Paşa bunları korumuşlar yani sağ olsunlar.
Evet. Süremizin sonuna geldik. Elbette Fahrettin Paşa'yı bu kadar bir kısa zaman dilimi içinde konuşmak, her şeyi anlatmak mümkün değil ama tarihe not düşmek adına ve şanlı tarihimizin gerçek bir kahramanını burada konuşabilmek adına belki bazı seyircimiz ilk kez duymuş olabilir veya daha fazlasına sahip olmuş olabilir, bilgi dağarcığına eklemiş olabiliriz. Ama konuşmamız gerekiyordu. Çok da iyi oldu ve 75. yılında ben özellikle size Ömer Faruk Şerifoğlu teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bence çok özel bir çalışma bu. Yani tarihe geçecek bir çalışma. Çünkü Fahrettin Paşa'mız çok anlatılmadı layıkıyla şimdiye kadar. Bu önemliydi. Zeytinburnu Belediyesi'ne, Ömer Arısoy'a teşekkür ediyoruz bu sergi için ve bu kitap için.
Ben de teşekkür ediyorum. Ya benim